Hoş geldiniz Davut Beyefendi. Bekliyordum ziyaretinizi.
Ziyarete gelmedim. Sefaletini görmeye geldim.
Sizi temin ederim ki daha büyük bir mükafatı kazanmak için şevk verdiniz. Beni buraya layık görerek. Benim gibi hak yolundaki bir kıtmir için sefalet değil, mükafattır. Medrese-i Yusufiye.
Şimdi kendine Yusuf peygamberle eş mi görüyorsun?
Haşa. Yusuf Aleyhisselam mapusların piridir. Ben kendimi onunla eş görecek kadar cahil miyim?
Haşa, ne cahili. Sende şeytan zekası var. On yıla yakın bir süredir sürekli peşindeyim.
Mesaini benimle boşa harcamışsın.
Olur mu? Çok şey öğrendim. İnsanı dehşete düşürecek kadar büyük bir ihanet içerisinde olduğunu gördüm. Oyunların her daim uyanık kalmamı sağladı. Kirli bağlantıların, çıkar ilişkilerin.
Rüya görüyor olmayasın Davut Bey kardeşim.
Senin kardeşin ben değilim. Bu ülke aleyhine, Amerika çıkarlarına hizmet eden kim varsa onlar senin kardeşin. Sen değil misin burada vaizlik yaparken Sabatay Sevi'nin üç yüz yıl önceki evini ziyaret eden? Şaşırma. Aynı yolda olduğunuzu biliyorum. Sabatay Sevi yirmi iki yaşındayken Mesih olduğunu söylemişti. Birkaç yıl evvel bir sohbetinde Sabatay Sevi'nin evinde Yahudi bir cemaat muhterem Fettah Dahhak sen bizim Mesihimizsin dediğini anlatmadın mı?
Demek benim sohbetlerimi dinliyorsun sen. Maşallah Davud Efendi.
Sohbetlerini değil, ayak seslerini dinledim. Gittiğin her yerde ihanetine devam ettiğini gözlerimle gördüm. Edirne Üç Şerefeli Camii'nde, Kırklareli'nde, İzmir Kestane Pazarı'na vaiz olarak atandığında da sinsice attığın bütün adımları takip ettim.
Netice ne? Ne geçti eline?
Sen? Netice bu işte. Demir parmaklıklar ardındasın.
Acaba asıl hür olan parmaklıkların öte tarafında duran sen misin? Yoksa bu tarafında duran ben miyim? Hangimiz içeride, hangimiz dışarıda mahkeme salonunda göreceğiz. Biz hava gibiyiz demiştim sana seneler evvel. Havayı hapsedemez.
<laughs>